Uyarıyorum, bu videoda görecekleriniz ve duyacaklarınız hoşunuza gitmeyecek. Öncelikle bakalım Türk siyasetine, Türkiye'ye yön veren liderlerin tamamı Ege'deki tabloyu nasıl okuyor?
Adaları işgal etmeniz filan bizi bağlamaz. Vakti, saati geldiğinde gereğini yaparız.
Yunanistan Ege adalarının on sekizini işgal etti. Bir de Kayalı. Geleceğim o adaların tamamını alacağım.
Üzerinde haksız ve hukuksuz şekilde oturduğu adalar helali hakkımızdır. Ayranımızı kabartmasınlar.
Türkiye'de siyasete, dış politikaya yön veren tüm liderler aynı görüşte. Ege'de vatan toprağının adım adım işgal edildiğini düşünüyor ve bunu da açıkça söylüyorlar. Ama buna rağmen Türkiye henüz bu konuda bir adım atabilmiş değil. Biz bunları konuşurken bakın Yunan Savunma Bakan Yardımcısı Nikolas Hardalias ne yapıyor? Milli Savunma Bakanlığımızın eski Genel Sekreteri Ümit Yalım'ın Yunan resmi sitelerinden derleyip gazetecilerle paylaştığı fotoğraflarda Bakan Yardımcısının yirmi yedi Ağustos'ta, yani biz Zafer Bayramımızı kutlamak üzereyken İzmir Koyun Adası'na gelerek adada konuşlu Yunan askeri üssündeki işgalci Yunan askerlerini denetlediği görülüyor. İzmir il sınırları ve altı millik Türk karasuları içinde bulunan Koyun Adası iki bin dörtten beri Yunan işgali altında. Üstelik işgaldeki onlarca adadan sadece biri bu. Onda bir ölçeğimizdeki Yunanistan kadar kararlı adım atamıyoruz maalesef. Çünkü aydınlarımız kafasını kuma gömüyor. Medyamız sessiz. Üniversitelerimiz konudan bile habersiz. Toplumsa durumun ciddiyetini maalesef kavramaktan çok ama çok uzak. Artık kendimize gelmek zorundayız. İstiklal Marşımızın ilk kelimesini hatırlamak zorundayız. Eğer bu yüzyıl Türkiye yüzyılı olacaksa önce Ege'de egemenlik haklarımızı, vatan toprağımızı korumak zorundayız.